Edirnespor ligden çekilecek. Beş futbolcusu gitti, daha lig başlayacak. Öncesi. Beş sporcu biz de gideceğiz. Niye gidiyorsunuz? Parayımızı alamadık. Sonra bir baktık futbolculardan önce hoca kaçtı. Yani gemi batarken önce fareler terk edermiş ya. Bizim kaptan gitti. Geminin kaptanı gitti. Oradan belliydi. Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun falan filan. Uçtu gitti adam. Yok. Neyse araştırdık, onu yaptık, bunu yaptık. Hakkı Hocaoğlu'yu bulduk, getirdik. Ta çaremiz Amasya dedik. Hocam dedik aman bir tane hocamız var. Futbolcuları işte altyapıdan oradan buradan derledik, topladık, söz verdik ona buna. Futbolcuları çıkardık sahaya. İkinci maçımızda da mağlup etti. Mağlup olduk. İlk maçımızda dört tane yedik Ordu Spor'dan. İkinci maçımızda Kahramanmaraş İstiklal Spor'dan iki tane gol yiyerek yine mağlup olduk. Çocuklar zaten bir şey diyecek bir şey yok. Paralarını alamıyorsun. Sen düşünsene, çalışıyorsun. Paranı alamıyorsun. Ne kadar verimli olabilirsin? Rezil oluyorsun. Her hafta rezil oluyorsun. Yani Edirnespor'un anlı şanlı tarihine hiç yakışmıyor. İşte dediler yirmi beş Kasım stadında maçlar oynanmıyor. Tunca Spor'una taşıdık. Şöyle oldu, böyle olacak. Çok güzel olacak. Ne oldu? Zemine baktınız mı? Yürüyemiyorsun. Yürüyemiyorsun. Yani iki gol yedik. İki tane futbolcu sakatlandı o maçta. Ne oldu? Çok iyiydi. İki tane futbolcu sakatlandı. Sözde mangalla kül bırakmayanlar işte gerçekte yoklar. Edirnespor'un bir an önce kendi çocuklarına yatırım yapması lazım. Bize bizden fayda var. Bize Amasya'dan, Ordu'dan, Çorlu'dan, oradan buradan değil. Bak Çorlu bile demiyorum, Trakya'yı bile söylemiyorum. Biz kendi sporcularımıza yatırım yapmamız lazım. Altyapıdan futbolcularımız yetişiyor. İkinciliklerde, birinciliklerde, Süper Lig demiyorum ha. Avrupa'da demiyorum. İkincilikler, birincilikler, üçüncülüklerde oynuyor bizim çocuklarımız. Sayayım isimlerini biliyorsunuz. Ama bizde kelin ilacı olsa kendi kafasına sürermiş. Kelin ilacı var ama sürmüyoruz. Çünkü görmüyoruz onları. Yazıktır, günahtır. Edirnespor'a büyük bir haksızlık yapıyorsun. Üçüncü lige çıkmak çok kolay değil. Bir düşersek Bal Ligi'nden de düşeriz vallahi. Söyleyeyim. Bal Ligi'nden de gideriz. Edirne'ye yakışıyor mu? Serhat şehri Edirne'ye. Korona'da zaten geldik buraya şans eseri. Bari profesyonel ligde kalmak için gerekeni yapalım. Herkes elini taşın altına soksun. Son olarak formamızda formamızda isim yok, isim. Sponsor yok. Hani nerede Edirneliler? Ağalar, paşalar, beyler. Hadi yazdırın şuraya bir isim. Verin desteğinizi. Ama takip de edin.